İyi misin? He? Tamam mıyız gençler? Herkes hazır. Gençler sizi bekliyoruz he. Abiler ortalama hızımız 100-110 falan olur. En fazla 115 olur. Zaten virajlarda o kadar hızlı gidemeyiz. Bilginiz olsun.
Çok hızlı gitmeye gerek yok.
Aynen 100-115 ideal. Hani ona göre herkes kendini ayarlar.
Açtın mı kamerayı?
Kamera açık, kayıttayız.
Evet, biz büyük çiftliğe gidiyoruz.
Evet. Evet, pantolları yırtacağız değil mi kanka?
Evet.
Tamam mıyız? Hadi binelim. Çıkıyorum. Tamam mısın?
Here and now, you're coming up to me, fire lighting up the sky.
Evet arkadaşlar, merhaba dostlar, merhaba canlar. Bugün nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Allah'a şükürler olsun. Rabbim bugünlerimizi arattırmasın. Evet canlar, bu grupla buluştum. Spontane bir sürüş yapıyoruz. Şile'ye doğru gidiyoruz. Toplamda 8 motoruz. Normalde 3-4 kişi gidecektik ama gruptan doyulunca 8 kişiye kadar yükseldik. Arkadaşları da görüyorsunuz. ADV'ler var, Forza'lar var. Bir tane öncümüz var. Sağa solu koruyor. Grubu gördünüz. Bugün hava güzel, 11 derece, çok güneşli, bulutsuz. Dedik ki bu havayı kaçırmayalım. Sürüş yapalım, tadını çıkartalım. O yüzden Şile'ye doğru abilerle, kardeşlerle, kankalarla gidiyoruz. Şile virajlarından sonra gözlemeci var, meşhur gözlemeci. Orada da kayıt açacağım sizlere. Oradaki gözlemeci de gözleme yiyeceğiz, sohbet edeceğiz. Oradan çıkıp Darlık virajına gideceğiz. Darlık'ta çok güzel bir ormanlık alanda çay kafeterya gibi bir yer var. Genelde turingçiler, muringçiler herkes oradadır. Zafer Akçay da oradadır. Görürüz umuduyla <laughs> çıktık, oraya doğru gideceğiz. İnşallah görürüz, kendisine bir merhaba deme şansımız olur. Fırsatını buluruz, yakalarız. Onun haricinde orada biraz çay, sohbet, muhabbet yapacağız. Sonrasında Darlık virajlarını tamamlayıp tekrardan evlerimize geri döneceğiz. Evet dostlar, sizlere oradan da kesitler atacağım.
Trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain. Game of survival. Anytime or place. Watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival. No rival. Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I locked it up?
Vay yavrum vay, vay yavrum vay. <laughs>
Get ready for the fallout. Can't stop me now.
Selçuk abi. Selçuk abi, virajların başına gelmeden orada durun. Bir şey söylemem lazım.
Anytime or place. Watch 'em run away.
Lan! <laughs>
I'll be standing on my own. Never gonna take my phone. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no.
Ya yanlış yere, yanlış yere gidiyorsunuz ya. Orası değil, burası. Tamam. Ben geçiyorum öne. Abi ben geçiyorum öne. Yavaş süreceğim.
Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself?
Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, what the hell? So what the hell? So what the hell? What are you waiting for now? Hey, what the hell? You're pretending that you like somebody else. Like you got boys waiting in line to take you home. But tell the truth, you spend the night alone. Let's be.
Oraya geçebilir miyim? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Misafirimiz var. Görüyorsunuz.
Geldik bugün arkadaşlarla bayağı güzel bir turladık. Pendik'ten Şile'ye doğru. Şimdi de Darlık'a devam edeceğiz.
Darlık virajlarına devam edeceğiz.
Böyle arkadaşlarla da tanışıyoruz.
<laughs> Korkma.
<laughs>
<laughs> Hemen kamerayı çeviriyorum o zaman. Grubun başkanı Celal abi. Tanıyanlar olur, tanımayanlar olur. Celal abi, bir şeyler söylemek ister misin?
Herkese buradan selam söylüyorum. Bizi takipte kalın. Furkan kardeşimizin blog sayfasını takip edin. Biz her zaman beraberiz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler abi. Burada da yine grubumuzun bir üyesi. Bir şeyler söylemek ister misin abi?
Güzel bir gün.
Evet, güzel bir gün, güneşli. Keyifli sürüşler diliyorum o zaman abi.
Abi.
Sürüşler nasıl gidiyor gençler?
Sürüşler gayet güzel, başarılı, eğlenceli, zevkli.
Tamam. Önce ekipman, sonra sürüş eğitimleri.
Evet.
Değil mi?
Evet, doğru.
Fazla gaz açmamak, mikro iklime dikkat etmek bu havalarda. Mesela güneş görmeyen yerlerde çok ıslak yerlerde biliyorsun mikro iklim diyoruz. Hocalar da kızmasa var bana.
<laughs> Yok.
<laughs>
<laughs> Amatörce çekiyoruz biz. <laughs>
Ya işte fazla sürat tehlike her zaman. Ona göre bilinçli gaz açmak, bilinçli virajlara girmek.
Arada dinlenin. Metin Usta'nın yerine gelin.
Yani tabii ki.
Ayşe ablanın gözlemesini yiyin.
O yüzden Allah hepinizden razı olsun.
Mekanı gösteriyorum. Zaten bilenleriniz bilir, tanır.
Why you hanging on the rooftop by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you.
Çay bardağı yok.
I'm the best that you can get, so what the hell?
<laughs>
Ne lazım? Ne lazım gel.
Ekmek lazım abi.
Satılık hemen.
<laughs> Ekmek lazım bize. <laughs>
Bunu satayım. 190 ha bak bunu satayım satma.
Evet.
Tamam.
Never mistake the way you give me my faith. My body feels safe in your hands. Feel me fully fade.
Evet dostlar, grupla bugün Şile'ye geldik. Virajlara girdik, gözleme yedik. Sonrasında darlık virajlarına gelip oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik. Çay getirdik kendi aramızda, çay içtik. Güzel bir gün oldu, güzel bir aktivite oldu. İzlemişsinizdir zaten, aralara görüntüleri koydum. Bu da kapanış videosu olacak. Kapatırken de çekeceğim zaten, tekrar bir son bir görüntü ekleyeceğim. Seviliyorsunuz, kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere dostlar. Kadir düştü. Aga be. Kadir. Çak. İyi misin? He? Yardım etsenize. Dur. İki kişi oraya geçsin. Dur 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 dur. Sürükleme, kaldır sadece. Dur, bekle. Yavaşça öyle geri çek. Geri çek öyle. Tamam, dikle. Dur. Aç abi yan ayaklı. Abi ya şu mıcır var ya. Ben şuradan geçtim, görürsünüz diye çok şey yapmadım.
Ben de burayı gördüm, yola girdim. Arkamdan
Çok içeri girdin be Kadir'im ya. Var mı? Sağlam mısın? Bir hareket et bakayım. Heh? O yük vurdu ya birazcık ilk darbe.
İlk orada aynen abi, o zaman düştü.
Kankam Allah beterinden saklasın ya, sana bir şey olmadı, kötü girmedik, bir şey olmadı, yapılır. Hiç endişelenme, yapılır. Yok bu mıcırı buraya dökeyim, şimdi söveceğim yani. Gerçekten söveceğim. Ah be.
ben de diyorum müzik açtım, tamam müzikten mi geliyor diyorum bir ses.
Yok ben aynadan takip ediyorum sürekli ama.
Motora bak.
Sende bir şey var mı?
Evet arkadaşlar. Arkadaşımız kaza yaptı. Yeni tanıştığım arkadaşım Kadir. Aynı mahallede oturuyormuşuz kendisiyle. Yolda mıcır vardı. Mıcıra girdi. Ben fark ettim. Kenarından döndüm ama o çok içeriye, sağ köşeye çok daldı bu şekilde. Lastik kaydı ve kaza yaptı. Motorunda biraz hasarlar var. Kendisinden izin alırsam kaza videosunu, hasar resimlerini atarım. Günü bu şekilde neredeyse kapattık. Yani tam her şey güzel gidiyordu derken başımıza böyle bir talihsiz bir olay geldi. Kendisine çok geçmiş olsun diliyorum. Allah'tan kendisinde bir hasar yok. Sadece omuzunda ufak bir incinme var. Onun haricinde bir şey yok çok şükür. Kötü oldu ya. Gerçekten kötü oldu. Birazcık ağzımızın tadı bozuldu.
Kaç kilometre motorun?
Daha bilmiyorum ki.
Biliyor musun abi? Hangi bayda?
İçinde 250 kilometrede bir abiden aldım.
350 kilometrede şey ne diyecektim sana? Satmayı falan düşünüyor musun? Yani hasar kaydı falan işte. Kaça aldın motoru?
325.